Ay ay. Ah. Yeni evim de çok güzelmiş ya. Ben bu yeni evimi çok sevdim gerçekten. Neyse çıkalım. Dur Ekrem abiye gidin. Benim okul saatim ne zaman ya? Bir okula gidip bir an önce kurtulmak istiyorum. Dur. Ekrem abi. Ne oldu? Ya benim okul saatim ne zaman ya? Biraz hadi sen o zaman yavaş yavaş git okuluna. Gerçekten sakın geç kalma Hasan öğretmene. Tamam, yine o gizli geçitten değil mi? Evet evet, gizli geçitten hemen git. Tamam, şurayı da kapatayım. Hadi gidelim bakalım. Hasan öğret... Lan burada bir olay çıkmış sanırım. Okulda bir olay çıkmış. Kemikler falan var. Neyse hemen şurayı kıralım. Hasan öğretmenin yanına gidelim. Öğretmenim ben geldim. Hoş geldin ya, geç kalacaksın diye bir an heyecanlanmıştım. Evet ama ben hemen geldim Hasan öğretmenim. Tamam o zaman hadi derse başlayalım. Tamam öğretmenim, hadi başlayalım. Ee, bugünkü dersimiz boş. Bugün istediğin şeyi yapabilirsin. Ama ben sana böyle davranmıyorum. Nasıl? Sen bana böyle davranıyorsun işte. Ben aslında kötü bir öğretmenim ama sakın çıtını çıkarma. Burada esir kalacaksın artık. Burada esir kalacaksın. Şimdi sakın olduğun yerden hareket etme. Öğretmenim tamam, tamam. Bana öğretmenim deme. Ben çünkü çok kötü bir öğretmenim. Seni buradan hayatta çıkarmam, haberin olsun. Tamam öğretmenim, tamam. Şimdi sen on kez bir zıpla bakalım. Ceza vereceğim. Bir sürü cezalar vereceğim. Ya öğretmenim ben ne yaptım ki ya? Öğretmenin de cevap verme. Çabuk yap. Tamam öğretmenim ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on. Zıpladım öğretmenim, bu kolaymış. Sen kolay mı diyorsun bakayım? Sen kolay mı diyorsun? Senin işin o zaman bitti. Seni çok fazla geberteceğim. Gel bu... Öğretmenim, öğretmenim gelmeyeceğim. Öğretmenim gelmeyeceğim. Çabuk gel buraya, çabuk. Geldim.
Şimdi senin ben bir kulağından çekeyim. Gel. Gel sen ne yapıyorsun lan? Gel ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Hop. Aa öğretmenim çok acıyor. Öğretmenim çok acıyor. Lütfen çekmeyin lütfen. Kapa çeneni. Oh. Akıllandın mı şimdi? Evet öğretmenim akıllandım akıllandım. He güzel. Gidebilirsin şimdi. Ama eğer gelir eğer bir daha derse geç kalırsan, diğer derse teneffüste geç kalırsan vallahi senin işin bitti. Tamam öğretmenim tamam. Hemen şurayı kızıp gideyim. Öğretmen bu kadar kötü müydü ya? Üf. Bir şey mi oldu? Ne konuşuyorsun? Öğretmenim boş verin, bir şey konuşmuyorum ya. Kaç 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 kaç. Uh, ben bu öğretmeni sevmemeye başladım ya. Neyse şurayı kapatayım. Ben bu öğretmeni bir gün yapacağımı biliyorum. Evini T N T ile patlatacağım. Okulunu. Neyse hemen şeye gidelim. Ekrem abiye. O ne yapıyor? Şöyle. Ekrem abi ben geldim. Ne oldu? Güzel geçti mi ilk dersin? Evet evet. Güzel geçti yani. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ya yok yok bir şey olmadı ya. Ya şey bir şey diyeceğim de. Çak, bak hiç kimseye söyleme tamam mı? Bak sakın hiç kimseye söyleme. Söyle, söyle bakalım neymiş? Ya şey Ekrem abi ben beni bu okuldan kaldırsana ya. Bu öğretmen çok kötüymüş. He, kaldırayım mı? Öğretmen güzel birisi ya. Ö- öğretmen güzeldir. Sen bir daha dene. Eğer bir daha aynı şeyi yaparsa şey yap tamam mı? Bana gel bir söyle tamam mı? Tamam. Tamam Ekrem abi söylerim. Neyse birazdan ders başlayacak. Hemen şurayı kırayım. Okula gitmeyeceğim ya. Ne oldu, okula gitmeyecek misin? Gideceğim gideceğim. Gideceğim. Hemen şurayı kır. Şu an teneffüs diye gitmiyorum. Teneffüs bitsin gidelim. Tamam. Hadi çok akıllı dur ha. Tamam tamam. Şöyle dolaşalım. Bum bum. Evime gidin bakalım evimde bir şey var mı? Kim girmiş evime? Evime hiç kimse girmemiş. Evim çok düzenlidir benim. Hadi şimdi gidelim. La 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 la. Böyle çok kendimi iyi hissetmiş gibi yapıyorum ama çaktırmayın.
Öğretmenim, öğretmenim ben gel. Lan açılmıyor oğlum. Heh. Ben geldim öğretmenim, ben geldim. Gel, gel. Sınıfa geç kaldın. Ben sana sınıfa geç kalma dedim. Ben sana sınıfa geç kalmayacaksın dedim. Öğretmenim kusura bakmayın, çok özür dilerim. Sus! Özürüm özürü yok. Ben sana kötü davranıyorum bak. Kötü davranıyorum ama birazdan şu karşıya tek senin okulunun müdürü gelecek. Birazdan, şu an toparlanıyor, birazdan gelecek oraya. Yeni müdür gelecek. Eğer o müdür geldiğinde sen benim kötü davrandığımı eğer bir söyle var ya, seni şu kulağını tutup böyle ta- tavana asarım, havaya bir vurarım, Mars'a gidersin ha, tamam mı? Tamam tamam öğretmenim, tamam. Tamam. Sus! Bu dersimiz işkence çocuğum. Gel sana işkence çekeceğim. Hayır öğretmenim. İmdat! İmdat! Lan gel lan şuraya, imdat deme bak şimdi. Bir şey diyeceğim. Tamam öğretmenim, tamam. Tamam özür dilerim. Tamam. Hayır. Benim bir şeyler yapmam lazım ya. Ne yapsam? Gel gel şuraya, gel şuraya. Öğretmenim. Öğretmenim saçımı çekmeyin. Öğretmenim çok acıyor. Öğretmenim çok fazla acıyor. Yapmayın. Yapmayın öğretmenim, yapmayın, çok acıyor. Ah ah. Kapa çeneni, kapa. Ah öğretmenim çok acıyor, yapmayın. Ee, geç şuraya. Geç. Öğretmenim niye ittirdiniz ya? İttiririm lan, sana mı soracağım? İttiririm. İttiririm ben. Aa, kürsüden ha. Geçme lan kürsüme. Geçme. Ben geçeceğim oraya sadece. İstediğim zaman da geçerim buraya. Bu kürsü mü? Sana ne lan? Sana ne? Tamam özür dilerim. İkinci ders bu kadardı. Üçüncü derste görüşmek üzere. Ama eğer senin böyle kulağını çektiğimi söylersen, millete haber verirsen, senin ağzını burnunu kırarım, tamam mı? Bak bu ders müdür, üçüncü ders müdür geliyor, tamam mı? Bak o müdür gelince eğer ona bir şey dersen var ya, senin ağzını burnunu kırarım, bir vurarım Mars'a gidersin, anlaşıldı mı? Anlaşıldı öğretmenim, anlaşıldı. La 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 la. Neyse bir evime gideyim de evimde o müdürün odasının yapılmasını bekleyeyim bari. Aa, oh. Çömelim şuraya da.
Bekleyelim. Bir yıl sonra. Aha, aklıma bir fikir geldi. Acaba ben bu okula girmesem mi? Hmm, ben okula girmek istemiyorum zaten. Girmeyeceğim okula ya. Artık ben bu öğretmenden korkmaya başladım gerçekten. Ben E- Ekrem abi de burada. Dur. <laughs> Ya ya Ekrem abi de burada. Ben ne diyeceğim şimdi ona? Ekrem abi. Ne oldu ya? Ya bir şey söyleyeceğim Ekrem abi. Ne oldu, ne oldu? Ya şey, ben bu okula gitmek istemiyorum. Ya niye gitmiyorsun ya? Eğer gitmezsen seni bu işten kovarım. Ya Ekrem abi kov ama ben gitmeyeceğim. Adam seni öldürürüm diyor. Adam seni kulaklarından tavaya asıp Mars'a gönderirim falan diyor. Abuk sabuk şeyler diyor. Lütfen beni bu okuldan gönder. Tamam ya, tamam. Gitme sen bugün okula. Sen okula gitme. Sen okulla ilgili bir şeylere bak. Ne var ne yok. Tamam mı? Başka bir okul buluruz. Hadi sen git bir ne var ne yok ona bak. Tamam. Vallahi akşam da olmak üzere ha. Aa, benim evin kapısını açık unutmuşum. Kapatayım bari. Hay benim aklıma ya. Hmm. Bu evi T N T ile mi patlatsam? Fazla olur değil mi? Bu evi yakayım o zaman ben. O zaman ben bu evi, hatta içerisini yakayım, dur. İçerisini yakayım. Hasan öğretmen daha gelmedi sanırım. Hasan öğretmen daha gelmedi. Gelmediği için de evin içini yakayım ve artık, ama ne evi, okulun içini yakayım ve artık yansın ve gitsin buralar. Hı. Şimdi tek bir tarafını yakacağım ama. Oley, daha ek- aman ne Ekrem abisi. Daha şey gelmemiş ya. Dur şuraları kapatalım. Daha Hasan öğretmen gelmemiş. Bu ışıkları da Hasan öğretmen kapattı. Bir taraf açık kalsın şurası. Hasan öğretmen de ışıkları kapatıp gitmiş ha. Akıllı. Çakal. Çakal öğretmen.
Senin işin artık bitti. İnşallah bir şey olmaz. Bir tane bir tane dökeceğim sadece. Bir tane bir dökeceğim. Şöyle lav ses çıkarmadan dökmem lazım. Hemen lav kovası. üç, iki, bir. Buraya kadarmış. Anlaşıldı mı? Buraya kadarmış. Yansın gitsin. Lan. Dışarı yanıyor. İmdat! Dur, şaka yapacağım sadece. İmdat! İmdat, ev yanıyor. İmdat! Yardım edin, okul yanıyor, okul. Okul yanıyor, imdat. İmdat. Bunu da şuraya bırakalım. İmdat! Okul yanıyor. Okul yanıyor, imdat. İmdat, yardım edin. Yardım edin. Okul tutuştu. Hayır. Okul yanıyor. Söndürün buraları çabuk. Yardım edin. Şuraları kapatayım bari. Şuraları kapatayım. İmdat. İmdat, yardım edin. Hiçbir bok hiç kimse duymuyor ki. Neyse. Ben Ekrem abiye gidip şakacıktan söyleyeyim. Veya şakacıktan değil, gerçek söyleyeyim. Ekrem abi, sana bir haberim var. Ne oldu, ne oldu? Ben okulu yaktım. Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın geri zekalı? Nasıl yakabilirsin? Ulan ben sana okulu tutturmak için yedi yüz lira verdim lan. yedi yüz liram boşuna mı gitti? Evet Ekrem abi, boşuna gitti. Çünkü o, o okul çok tehlikeli bir okul Ekrem abi. O okul çok tehlikeli bir okul. Ya tamam ya, git ne işin varsa ne, ne, ne işin varsa gör ya. Tamam, okulun evine gidin. Lan git lan buradan pis zombi, kapıyı mı kırma? Bu kim lan? Bana vuramazsın, git. Bu kim lan? Hasan öğretmen o sanırım. Bir git ya. Uyu, uyumam lazım.